İyi sabahlar herkese. Venedik'ten iyi sabahlar. Venedik'i dolaşmayı, turlamayı devam ediyoruz. Tabii ki bütün görüntüleri de sizlerle paylaşacağız. Venedik'le alakalı bilmeniz gereken her şeyi sizlere sunacağız. Bugün Venedik'te bizleri ne bekleyecek bakalım. Ben kendim bir rota çizdim. Gezecek olduğumuz birkaç yer var. Oraları gezmeye çalışacağız. Yine bir atalım kendimizi şöyle sokaklara ve Venedik'in altını üstünü getirelim. Yürürken birden karşımıza böyle bir kilise geldi, çıktı. Mesela Konya'da Adımbaşı Cami nasıl varsa Venedik'te de Adımbaşı Kilise var. Bu sıradan bir kilise. Planlarda ismi geçmeyen bir kilise. Kilisenin adını da bilmiyorum bu arada. Ama içi bir acayipti. O yüzden içeri daldık. Venedik'te kaç tane köprü var bilmiyorum. Ama çok aşırı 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 köprü var. Sayısını bir bakmak lazım. Her taraf köprü. Venedik'te gondolların tersanesi varmış. Oraya doğru giderken Google Map'ı takip ediyoruz ve böyle daracık sokaklardan geçiriyor bizi.
Giremiyoruz içeri, kapalı. Aslında kanalın öbür tarafından daha iyi gözüküyor her şey, daha belli. Biz arka taraftan falan dolaşmıştık. Şu gördüğünüz gondolun tanesi bir Mercedes'ten, bir B M W'den daha pahalıymış. Ve artık Venedik'te son tersanede buymuş. Gondol fiyatlarını danıştık. Yani danıştık derken tabelalarda zaten yazıyor fiyatları. Adam böyle kafadan sallamıyor fiyat. Gündüz binmek isterseniz gondolu yarım saati doksan euro. Gece binmek isterseniz eğer yarım saati yüz on euro. Yani akşam ve gündüz fiyatlar değişiyor.
Ama onu bindirir sonra hadi.
Ciao amigo. Come stai? Ayşegül dedi ben Venedik'e bir şartlı gelirim seninle gondolu binersek demişti. Ben de onu o zaman gondolu bindirdim. <laughs>
Ay sallanıyor bayağı.
Anlattığım gibi gondol turu doksan euro, gündüz, akşamları yüz on euro. Şimdi biz de bir Venedik'i gondolun üzerinde gezelim, görelim. Come ti chiami, signor?
Pino, Pino.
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 Nice to meet you, Pino. Normal şartlarda herkes aracını kapısının önünü park eder, asfaltın üzerine. Burada da insanlar gemilerini böyle park ediyor. Adam park ediyor, şuradan kapısından da evine girip gidiyor. Gondolla giderken o tersanenin önünden geçiyoruz. Adamlar şu an çalışıyor.
Eh, sì, non sono, penso di sì, se non sono via con la adesso.
E Ayşegül, o gondol işini nasıl buldun?
Gondol işi çok güzel. <laughs> Çok keyifliydi. Bizim gondolumuz da bayağı güzeldi. Görkemli bir gondola bindik biz özel olarak.
Evet, gerçekten gondol turu güzeldi. Böyle huzurlu bir şekilde geziyorsunuz. Biz gondolu tersane taraflarından bindik. Bir yandan iyi ki orada binmişiz diyorum. Çünkü orada gondol sayısı çok az. Biz hatta tek bir gondolla karşılaştık değil mi?
Evet.
Giderken tek bir gondolla karşılaştık.
Rahat gel.
Rialto köprüsü tarafları turistik, San Marco tarafları çok turistik. Orada çok gondol var. Tamam, gezdiğiniz, geçtiğiniz caddeler, o sokaklar daha tipik, daha güzel böyle gibi gelebilir. Rialto köprüsünün altından geçiyorsunuz. İkonik bir köprü, okey. Ama orası bana daha çok şey geldi böyle.
E, tabii yani kalabalığı seviyorlarsa kalabalık olsun diye o taraftan binebilirler.
Hani
Biz biraz sakinliği sevdiğimiz için biz sakin taraftan aldık.
böyle çok turistik, aşırı gondol var gibi geldi bize. Biz o yüzden arka taraflardan bindik. Ama iyi ki binmişiz oradan diyorum. Çünkü orası daha sakindi. Ama tabii siz Rialto köprüsünün altından falan geçmek istiyorsanız, ben oradan geçmek istiyorum o meşhur köprünün altından diye düşünüyorsanız, bence ya San Marco'dan ya da Rialto taraflarından binebilirsiniz. Castello semtine geldik. Castello semti Venedik'in ikonik semtlerinden biri. Aslında Venedik'te birçok yer birbirine benziyor da Castello'da fazlaca butikler var, restoranlar var, kafeler var. Ve böyle gondollardan falan fazlaca görüyorsunuz. Bir turlayıp bakalım şu Castello semtine.
Così le dice sicuramente cosa possono fare.
Venedik'te böyle atölyeler var. İçinde elbise falan tasarlıyorlar, maskeler üretiyorlar.
È meglio lascia perdere. Se no anche comunque suo marito. Perché lui è il primo attaccato. Come se tu, io faccio un esempio, adesso tu sei le comprassi allora.
Castello'daki caddeler bu şekilde.
Ve Venezia'nın simgesi olan dev aslanların bulunduğu, yani heykel aslanların bulunduğu meydanı çıkıyorsunuz. Sadece bunların kanatları yok. Çok dandik yapmışlar heykelleri, değil mi?
Güzel değil. O da öyle baksana.
Aslan mı ayı mı belli değil.
Şuraya
Harbiden Venedik Belediyesi ne işlemiş böyle anlamadım. Heykeller hiçbir şeye benzemiyor.
Aha, kocaman.
Çilekler de iyi gözüküyor ha. Ayşegül dedi Castello semti güzel de kuru kuru gezmek de iyi olmuyor. Ağzımızı şöyle serinletici bir şey girsin dedi. Biz de çileği kaptık.
Hmm. Güzelmiş.
Şeker gibiymiş ha çilek. Şu an gitmekte olduğumuz bu yol bizi o ünlü Rialto Köprüsü'ne doğru götürüyor. Zaten insanlar da çoğalıyor oraya doğru yaklaştıkça. Rialto Köprüsü tam karşımızda, güneş de vuruyor çok fena. Aslında ben daha kalabalık bekliyordum ya.
Neden?
Çünkü çok çok ünlü ya. Venedik'in en ünlü köprüsü bu. Belki hafta içi olduğu için de olabilir tabii ki. Biraz Floransa'daki köprüyü benzettim ben. Şu açıdan benzettim. Dükkanlar falan var köprünün üzerinde. Ponte Vecchio.
Evet. Aynı orası gibi.
Sadece Floransa'daki köprü düz, burası merdivenli böyle. Burada da kuyumcular falan var epey. Venedik'in en ünlü köprüsü sonuçta. Bu arada tam manzarayı izlerken yanımıza şeyciler geldi ya.
Ee,
Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Şaban'ın filmi vardı ya öyle. Aynı şekilde. Video çekmek yasakmış.
Venedik sokaklarında yürürken şu gözümü çarptı. Tabii vitrinde şu şekilde gözüküyor. Şu şekilde. Şöyle. İçi kebaplıymış bunun. Ve bu da özel bir İtalyan sandviçiymiş. Fagottino diye geçiyormuş. Sordum. Fagottino Napolitano'ymuş. Bir bakalım nasılmış tadı. Valla her şeyi beğeniyormuşum gibi gözükebilirim ama her şey güzel ya. İtalya'da her şey güzel. Bütün yemekler çok iyi. Ayşegül bunu beğenmezse vallahi ismimi değiştiririm.
Güzel. Bizim oradaki gibi ama içinde sırf et var bunun.
Evet.
Hmm, döner.
İçi sırf etli böyle. Hani poğaçadan döner yapmışlar. Ama çok iyiymiş ya. Fagottino Napolitano çok iyiymiş. Benim hoşum gitti. Yeni bir keşif oldu. Cannaregio semtine doğru gidiyoruz. Cannaregio semti Venedik'in ucuz, her şeyin uygun olduğu semtmiş. Biraz böyle fakir tarafıymış Venedik'in. Oraya doğru gidiyoruz. Bakın Venedik sokakları nasıl, Venedik caddeleri falan. Hiç aklınızı gelmeyeceği yerlerden geçirebiliyor size. Yani bu yol sizi hiçbir yere çıkarmaz diye düşünürsünüz. Ama yolun sonunda birden güneşi görüyorsunuz. Kadın orada balkonda oturmuş. Keyifli bir şekilde oturuyor, etrafı izliyor. Venedik'in fakir semtindeyim şu an. Cannaregio semti. Burada her şey daha eski belli. Duvarlar falan bakımsız. Bu semt arkadaşlar eskiden bir Yahudi semtiymiş. Yahudi mahallesi. Venedik'in turistik mahallesi olmadığı belli. Burada turist falan yok. Genelde hep yerliler var. Kalabalık da hiç yok.
Hatta burası Venedik'in getosu deniliyor. Yani o fakir mahalleleri. Şu duvarda da yazıyor zaten geto diye. Hatta orada ileride güvenlikçiler var. Tabi buralarda da kayıklar falan var. Zaten önceden beri barların önünden geçiyoruz falan. Fiyatlar da daha uygun. yüzde otuz, yüzde kırk daha uygun her şey. Eski bir Yahudi mahallesi olduğu şuradan da belli. İbranice yazıyor kapıların üzerinde. Hatta şurada ileride bir tatlıcı vardı. Ebraici Dolce yazıyordu. Yani İsrail tatlısı falan. Buralar hep eski böyle. Buralar harbiden eski ya, fakir olduğu belli. Her taraf sidik kokuyor. Venedik'in diğer yüzü. Şimdi bir lokantaya doğru gidiyoruz. Google Map'tan buldum. Ben Venedik'in ünlü makarnasından denemek istiyorum. Makarna simsiyahmış. Ahtapot mürekkebinden yapılan bir makarnaymış. Onu denemek istiyorum. Bir de buranın özel sardalyası varmış, kızarmış sardalyası. Onu da deneyeceğiz. Google Map'tan araştırdım, lokantayı buldum. Neden özellikle bu lokantaya oturmak istedim? Çünkü Venedik'te denemek istediğim lezzetlerin baya baya birçok belli bir bölümü burada mevcutmuş. O yüzden buraya oturduk. İlk başta Venedik'in sardalyasını aldık. Soğukmuş bu yemek. Hatta Ayşegül ben soğuk yemem falan deyince ilk önce iptal ettim. Ben sonradan dedim yok, ben yine de deneyeceğim bunu. Kızarmış ama soğuk. Üzerinde kuru üzüm var, soğan var. Bir.
Kuru üzüm müymüş o?
Evet, kuru üzüm var.
Ben onu barbunya falan zannetmiştim.
Hmm, Ayşegül çok güzelmiş. Bayağı iyi ya diyecek.
Valla hani abartmak istemiyorum. Biliyorum ben birçok şeyi beğeniyorum. Ama ama çok net Venedik'e gelirseniz Sarde in Saor'u alın. Aşırı güzel bir lezzet. Soğuk. Yemek soğuk. Very yummy. I liked it.
Yeah, it's good, man.
Very very yummy.
It's the most popular starter, really, really, in Venice.
Hmm. Hmm.
Sardine. Sardine is from the lagoon with onion, with vinegar, and uh, with um, yeah, exactly.
Yes. Hmm. Raisin, ha? Hmm. Bu tabi garsonun da söylediği gibi ana yemek olmuyor. Sadece bir giriş oluyor. Antre oluyor yani. Hafif böyle üzüm tadını alıyorsunuz. Sardalya ile böyle tat karışınca çok güzel bir lezzet olmuş. Şu kadarcık. Şu kadarcık bir yudum aldı Ayşegül.
Bir balığını deneyeyim dedim de. <laughs> Ama şekerli bana göre değil tabii ki. Hafif şekerini tadıyorsun yine. Balığı güzel ama şekerli, üzümlü. O yüzden ben sevmiyorum yani. Benim damak tadıma göre değil.
Ayşegül şununla oyalanıyor.
Bu güzel. <laughs> Kraker.
Kraker gibi.
<laughs> Benim ara sıcağım da bu işte.
<laughs>
Kraker. Hı?
Evet, hafiften şekerli. Hafiften ama çok fazla değil. Ve beklediğim yemek geldi. Bu arkadaşlar mürekkepli spagetti. Ahtapot mürekkebinden yapılan spagetti. İçi de mantarlı. Bunu ben denemek istiyordum. Çünkü görüntüsü çok ilginç. Belki tadı da değişiktir. <laughs> Çok sıcak gözüküyor. Ama ahtapot eti de var içinde ya.
Evet. Kalamar.
Ahtapot eti de koymuşlar içine.
Kalamar.
Bir de mantar da var. Bu arada da tadı çok değişik. Yoğun bir şekilde mantar tadı geliyor. Ayşegül de denesin. Çünkü benim fikrimden de yola çıkılmaz bence. Çünkü ben her şeyi çok kolayca beğendiğim için.
Niye benziyor bu ya?
Değişik bir tat değil mi?
Anlayabilecek miyim? Güzel ama. Garip bir tadı var ya, anlayamadım ben bunu.
Harbiden çok değişik bir tat ya. Bu lezzet, hani böyle bir lezzet ben daha önce tatmadım. Ama çok da hoşuma gitti. Ayşegül bile beğendi.
Güzel. Mantar, siyah mantar.
Mantar.
Belki siyah mantar da koymuş olabilirler. Orada mantarın tadı da geliyor. Kalamarın tadı da geliyor. Karışık bir şey.
İyi ki almışım diyorum. Az önceki sardalyayı da iyi ki almışım diyorum. Bunu da iyi ki almışım diyorum.
Zaten İtalyan yemekleri çok iyi oluyor. İtalyanlar yemek konusunda çok ustalar. Venedik'in bu makarnası da on numara. Venedik'e gelirseniz bunu bence çekinmeden alabilirsiniz. Pişman olmazsınız. Aslında çok şık gözüküyor değil mi Venedik? Ama gerçekten de öyle. Hani ortam on numara, süper. Çok güzel bir gün geçirdik yine Venedik'te. Tam da Rialto Köprüsü'nden bitirelim diyoruz. Bu bölümü burada noktalayalım. Venedik'ten bugünlük iyi akşamlar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.
Ciao.
Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.